Anhu'dan rivayet ediyor. Onu bir daha zikretmeye gerek yok. Bir gün Muaz bin Cebel kendisi vaaz verirken şu sözleri söylüyor. Diyor ki Allah adil bir hakemdir. Kalbinde şüphe olanlar helak oldular diyor. Ve diyor ki aman ha, alimlerin yanılmasından sakının. Alimlerin hatalarından sakının diyor. Çünkü alim hata yapabilir diyor. Münafık da bazen doğru söz söyleyebilir. Dikkat edin, münafık da bazen doğru söz söyleyebilir. Oradan biri çıkıp diyor ki ey Muaz, biz bunu nasıl anlayacağız? Alimin zellesini nasıl anlayacağız? Şüpheden sakın diyor. Kafanı karıştıracak şeylerden sakın ve hakka tabi ol. Çünkü hakkın yanında nur vardır, nur. Hakkın yanında nur vardır. Delil vardır. Yani böyle konuşur. Alim atar, tutar. Ona bakma sen. Sen neye bakacaksın? Nura bakacaksın. Nur nedir? Nur hüccettir. Hem zahiri hem batini hüccettir. Ondan dolayı Muaz bizi ne yapıyor? Alimin zellesinden sakındırıyor diyebilirim. Ve yine Abdullah İbni Abbas'tan bir rivayet var. İmam Beyhaki naklediyor bunu. Alimin sürçmelerinden sakının. Ona tabi olanların vay haline diyor İbn Abbas. Tabi orada bulunanlar alimlerin sürçmeleri nedir ey İbn Abbas diye soruyor. Kendisi de ne diyor? Alim kendi görüşünü söyler. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bir hadis işitir ve o görüşü değiştirir. Sen de ona tabi olursun. Sen eski görüşünde kalmaya devam edersin diyor. Başka rivayetlerde ise Abdullah İbni Abbas şunu söylüyor. Diyor ki alimin sürçmelerinden, ayak kaymalarından sakının. Hatalarından, zellelerinden sakının. Yine soruyorlar o nedir diyorlar. Diyor ki adam, yani o alim gider. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı daha iyi tanıyan biriyle karşılaşır. Ondan hadis işitir. Görüşlerini değiştirir ama sen hala onun eski görüşünde kalmaya devam edersin diyor. Bu ve benzer şeyleri zikredebiliriz. Yine aynı mesele var. Alimin yanılmasından sakının diyor Temim Eddari. O da diyor ki Ömer radıyallahu anhu, alimin yanılması nedir diyor. Ey Temim nedir diyor. O da diyor ki alim insanları görüşüyle yanıltır fakat insanlar onunla amel etmeye devam ederler diyor. Bu ve benzer meselelerin her birini zikrettiğimiz zaman sahabeden anlıyoruz ki demek ki alimin bir yanılması var. Bir hatası var, bir yanlışı var. Alim görüş değiştirir, sen onun görüşüne körü körüne bağlanırsan demek ki bu senin dinine ve imanına zarar verir. Bu rivayetleri bundan dolayı naklettim. Bundan sonra nakledeceğim rivayetler de bununla ilişkilidir. Ondan dolayı İbnül Kayyım rahmetullahi aleyh kendisi şunu söylüyor kardeşler. Yani üç tane mesele zikrediyor burada. Üç tane mesele. Bunun arasını ayırmak için bize üç tane taklitten bahsediyor. Üç taklit. Hangi taklitler caizdir? Hangi taklitler caiz değildir? Ondan bahsediyor. Diyor ki birincisi şudur ki taklit üç şekildedir. Bir, kendisiyle hüküm ve fetva haram olan taklit. Yani caiz olmayan taklit. Zaten bizim bugün üzerinde duracağımız mesele bunun üzerinedir kardeşler. Daha çok bunun üzerinde duracağız. Haram olan taklit nedir? İkincisi yapılması vacip olan taklit. Üçüncüsü yapılması vacip olmayıp mübah olan taklit. Tabi bizi bu iki mesele ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren mesele haram olan, caiz olmayan taklit nedir? Onun üzerinde duracağız inşallah. Bir, diyor ki kendisiyle haram olan, kendisiyle işte hüküm fetva haram olan taklit üç kısımdır. Tekrar açıklıyor. Yani o üçün içinde birincisini açıklarken üç tane nev vardır. Üç tane nokta vardır. Bunlardan bir tanesi şudur diyor. Burası çok önemli kardeşler. Bunun üzerinde inşallah durun. Birincisi diyor kişinin atalarının dinini taklit ederek Allah Azze ve Celle'nin indirdiği vahiyden yüz çevirmesi. Yani atalarını körü körüne taklit etmesi. Bu nedir? Bu caiz olmayan taklittir. Bu Kur'an ve sünnetin nasıyla yerilmiş olan bir taklittir. Zaten Allah Azze ve Celle ne diyor? Ve izâ qîle lehum ittabi'u mâ enzelallah kâlû bel nettebi'u mâ alfeyna aleyhim âbâna evelev kâne âbâhum lâ yaqilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar derler ki biz atalarımızı ne üzere bulduysak ona uyarız. Peki ya ataları hiçbir şey akletmeyen, doğru yolu bulamayan kimseler olsalar bile mi diyor Allah Azze ve Celle. Yani sen atalarına körü körüne tabi oluyorsun da Allah Azze ve Celle sana şunu soruyor. Diyor ki ya diyor doğru yolu bulamadıysa, ya akledemediyse, ya düşünemediyse o zaman ne olacak diyor. Allah Azze ve Celle bize atalarının dinine tabi olmayı, körü körüne tabi olmanın yanlışlığını bu ve benzer birçok ayette naklediyor. Yine kafirlere soruyor. Allah Azze ve Celle onların görüşlerini bize naklediyor. Bel kalu inna vecedna abana ala ummetin. Biz diyorlar babalarımızı bu din üzere bulduk diyorlar. Ve inna ala atharihim muhtedun. Ve biz onların izinden de gitmeye devam edeceğiz. Onların izinden, eserlerinden gitmeye devam edeceğiz diyor. Neden? Sebebi babalarının, atalarının dini bu olduğu için. Fark ettiyseniz atalarının dini onları neyden uzaklaştırıyor? Kur'an ve sünnetten tamamıyla uzaklaştırıyor. İşte bu bahsettiğimiz taklit kardeşler yerilmiştir. Haramdır. Caiz değildir.
Ve Kur'an'ın başından sonuna kadar müşriklerin düştüğü hatalar bunlardır. Müşrikler neyle yerilmiştir? Atalarının dinlerine tabi olmakla yerilmiştir. Kur'an varken, sünnet varken, peygamberlerin dini varken onlar atalarının dinine uymuşlardır. Çünkü Allah Azze ve Celle sor diyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Onlara gelin Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman derler ki biz hayır, atalarımızın ne üzere bulduysak ona uyarız derler. Bugün de yok mu kardeşler? Bugün de var. Adama diyorsun gel. Bak Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti. Adam diyor ki Osmanlı, Osmanlı. altı yüz sene hüküm sürmüş dünyada. Osmanlı, Osmanlı dünyanın bilmem kaçta kaçını almış diyor. Sanki bu ölçüdür. Evet, senin atandır. Sana göre bir şeyler yapmış. Ama ölçü Osmanlı değil. Ölçü şu bu değil. Ölçü Kur'an ve sünnettir. İşte onlara körü körüne tabi olanlar taklitçilerdir ve onlar yerilmiştir. Seleften birinin çok güzel bir sözü var kardeşler. Şunu söylüyor. Diyor ki güdülen hayvan neyse taklit eden insan odur. Aralarında hiçbir fark yoktur. Bakın fark ettiyseniz güdülen hayvan neyse taklit eden insan da odur. Aralarında hiçbir fark yoktur. Güdülen hayvanı sen ne yaparsın? Sen uçurumdan aşağı atsan güdülen hayvan uçar gider. Hayvan demez sana beni nereye götürüyorsun? İşte körü körüne tabi olan, onlara itikad eden, körü körüne onların amellerini kabul eden insanlara sen desen ki aha burası cehennemdir, diyecek ki tamam sen cehennemdir diyorsan yine gideriz diyorlar. Demiyorlar mı? Allah'ın kitabına apaçık muhalif sözler olmasına rağmen, sen Allah'ın ayetini götürmene rağmen ne diyorlar? Atalarımız böyle diyor diyorlar. Biz atalarımızın izindeyiz diyorlar. Atam izindeyiz diyorlar, değil mi? Onlara uymaya devam ediyorlar. İşte bu selefin sözlerinden gerçekten mükemmel bir söz. Çünkü onlar gerçekten hayvanlar gibidirler. Ayetin söylemiyle hatta hatta ondan daha aşağıdır. Allah Azze ve Celle kitabında bunu söylüyor. Bu birinci nev. İkinci nevi ise kişinin cahilleri taklit etmesi. Yani bilerek cahil olan insanlardan fetva alması. Kardeşler, tam bizim günümüzü anlatan bir mesele maalesef. Cehalet o kadar yayılmış ki tam ahir zamandayız ya. Cehalet yaygınlaşmış ve bununla beraber ilim neredeyse kaybolmuş. İlim var ama yani ilmi anlatan, gerçek ilmi anlattığını iddia eden insanlar var ama aslında gerçek ilim neredeyse kaybolmanın eşiğine gelmiş. Herkes bir telden çalıyor. Herkes bir şeyler soruyor. Adam gidip kime soruyor? Adam gidip cahile soruyor. İşi bilen adama sormuyor. Ki burada dikkat etmemiz gereken ne biliyor musunuz kardeşler? Şimdi bir müftü vardır, bir davetçi vardır. Şimdi müftü başka bir şeydir, davetçi başka bir şeydir.
Fetva herkesin işi değildir. Her zaman söylüyorum. Fetva herkesin işi değildir. Herkes müçtehit olamaz. İstediği kadar ben müçtehidim desin. O kendi havasının müçtehididir. Herkes müçtehit değildir. Herkes kendi kafasına göre fetva verme yetkisine sahip değildir. Onun için taklitçi gider cahil adama sorarsa bu da yine haram olan, caiz olmayan bir meseledir diyebiliriz kardeşler. Buna da Allah için dikkat etmek lazım. Tabi burada önemli olan ne? Önemli olan şu. Allah Azze ve Celle ne demiş? فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. İşi bilmiyorsanız gidin bir bilene sorun. Bilene sormayı emretmiş. Gidip cahile sormayı emretmemiş. Yani biz neye bakıyoruz genellikle? Adam işte çıkıp iki ağzı laf yapıyor. Zannediyoruz ki bu ilimdir. Hayır, ilim bu değildir kardeşler. İlim bu değildir. Bunu iyi ayırt etmek lazım. Hiç kimse Allah'ın dini konusunda işkembesinden atma yetkisine sahip değildir. Bugün günümüzde kendine müçtehidim diyebilecek bir tane adam doğru düzgün yoktur. Herkes sorsan her hepsi müçtehit ama gerçekte aslında hiçbiri müçtehit değildir. Hiçbirinin fetva yetkisi yoktur. Ancak ne olmuş kardeşler? İşte diyorum ya sana, neredeyse öyle bir duruma gelmişiz ki insanlar neyi konuşuyorlar? Selefin bir konu hakkında bildirdiği görüşün üstüne konuşuyorlar ya. Bu ne hadsizliktir ya. Bu ne hadsizliktir. Ya selef bir konu hakkında görüş birliği ne varmış? Meseleyi anlatmış, konuşmuş. Bu konuda fikir budur demiş. Onun üzerine hala fetvalar vermeye başlıyorlar. İşte bu nedir kardeşler? Kesinlikle böyle bir taklit kıyamet günü sana zarar verir ve senin bu konuda hiçbir mazeretin olmaz. Üçüncü ise, burası çok önemli. Burası genellikle günümüzdeki mezhepçilerin düştüğü durum. Mesela taklitçi birini taklit ediyor. Amelinin hilafına sen ona hüccet götürüyorsun. Amelinin hilafına hüccet götürüyorsun. Diyorsun ki delil budur, şudur, senin yaptığın amel yanlıştır diyorsun. Adam ne yapıyor? Adam senin delilini kabul etmiyor. Ben diyor eski görüşümle devam edeceğim diyor. İşte bu üçüncüsüdür. İbnül Kayyım diyor ki üç ile birin arasında ne fark var diyor. Birincisi diyor ataların dinine cahilce itaat ediyor. Tabi oluyor, taklit ediyor. Üçüncüsü diyor sen kendisine hücceti götürmene rağmen yüz çeviriyor. Üçüncüsü daha kötüdür diyor. Düşünün adam bir amel yapıyor. Yaptığı iş haram. Diyorsun ki kardeş senin yaptığın iş haram. Bak Kur'an'da ayet var. Hadis var. Yapma diyorsun. Ya adam diyor ki benim mezhep imamım öyle demiyor ama. Benim hocam öyle demiyor ama. Diyor sana. İşte bu en kötü taklitlerden sayılmış. İbnül Kayyım'ın tanımına göre. Çünkü sen kendisine hüccet götürüyorsun. Adam hüccetin üzerine ne konuşuyor sana? Sana bir şeyler uyduruyor. Yok diyor ben bunu kabul etmem diyor. Şimdi size birkaç tane nakil yapacağım inşallah. Şaşıracaksınız.